Eğer mesele zulümse yine Hud suresi 113. ayeti kerimeyi de unutmama gerekir. Rabbimiz Subhanahu ve Teala وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا, eğer zulmedenlere rükûn ederseniz, zalimleri desteklerseniz veya İkrime'nin dediği gibi zalimin zulmü karşısında sessiz kalırsanız فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ, ateş size de dokunur. Ne demek zulme sessiz kalan sana ateşin dokunması? Bu cehennemde yanacağın anlamına gelebilir. Ama daha da önemlisi alimlerimiz şu nasihatte bulunmuşlar. Zalimin zulmü bir ateş gibidir ve sadece düştüğü yeri yakmaz. Rabbimiz de buyurdu ya, sadece zalimlere isabet etmeyecek. Sessiz kalırsanız size de isabet edecek bir fitneden çekinin, korkun diye. Zalimin zulmü bir ateştir ve sadece düştüğü yeri değil, yavaş yavaş büyüyerek büyüyerek etrafında olan, sessiz kalan müminleri de zalimin zulmü kuşatır. Bir orman yangını gibi düşünün. Bir kıvılcımla, bir izmaritle başlar, koskoca ormanları yakıp kül eder. İşte zalimin zulmüne bugün ses çıkarmazsan, bugün zalimin karşısında dik durmazsan, bil ki o zulüm yarın seni de yakacak. Bil ki yarın o ateş senin canını yakacak. Yarın ailesinden koparılan, özgürlüğünden koparılan, kısıtlanan, susturulan sen olacaksın. Dün kardeşine zulmedilirken, dün arkadaşına zulmedilirken ses çıkarmadığın için.